El hayâ'u minel iman. Haya imandandır kardeşler. Haya olmadığı zaman bir insanda iman onda sıkıntıdır. Bir insanda haya yoksa, edep yoksa imanını kontrol etsin. Çünkü el hayâ'u minel iman diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın kardeşler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde bir insanın helaka gittiğini nasıl anlarsınız diyor. Ondan Allah azze ve celle önce haya duygusunu alır. Hayayı ondan alır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Helaka gittiğinin ilk adımı haya duygusu ondan gider. Ondan sonra ondan emin olma sıfatını alır. Yani artık o güvenilir biri olmaz. Ondan sonra ondan merhameti alır. Daha hırslı olur her şeye. En son ondan imanı alır bırakır diyor Allah'ımız. İlk basamağı ne? Haya. Demek ki haya gitmeye başladığı zaman o zaman bakıyoruz kardeşler. Erbağımızdan örnek verelim. Çoğunda haya var mı? Çoğunda haya gitti. Demek ki insanoğlu helaka doğru gidiyor. Allah'ım sen bizleri bağışla ya Rabbi. Sen onlara da hidayet ver ya Rabbi.